Nedim Şener, terörle mücadelede zayıf halka siyaset. Türkiye 40 yıldır PKK terör örgütüyle uğraşıyor. 15 bin dolayında polis, asker, korucu başta olmak üzere resmi görevli şehidimiz ve sivil can kaybımızla 3 katı gazimiz var. PKK'nın ilk saldırısını yaptığı 1984'ten bu yana her güne bir şehit, 3 gazi ve yaralımız düşüyor. Terörün ekonomik faturası ise 2 trilyon dolar olarak hesaplanıyor. Terörle sahada başarıyla yürütülen mücadeleye rağmen PKK terör örgütü, örgütün elebaşı ve siyasi kolu gündemimizde kalmaya devam ediyor. Tek bir sebebi var. Terörle siyasi alanda etkili mücadele edilmeyişi. Demokrasi ve hukuk suistimal edilerek terörün siyasi alanda örgütlenmesine seyirci kalınması. PKK'nın partileşme süreci, elebaşı Öcalan'ın talimatı üzerine 7 Haziran 1990 tarihinde SHP'den ayrılan 11 milletvekili tarafından kurulan HEP'le başladı, bugüne kadar 6 partisi kapatıldı ve bugünlere gelindi. Şimdi vereceğim rakamlarla dağda, sokakta, yurt içi ve yurt dışında terörle mücadelenin başarılı sonuçlarını göstereceğim. Sonra da terörün partileşme üzerinden siyasalla başarısızlığımıza örnek vereceğim. Yurt içindeki terörist sayısı 150. İçişleri Bakanlığı verilerine göre 2016 yılında yurt içindeki terörist sayısı 2788'e kadar çıkarken 2018'de binli rakamlara indi. O yıl 1200 civarında olan terörist sayısı 2019'da birlikte 875'e, 2020'den sonra ise 500'ün altına geriledi. 2020 yılı sonunda yurt içindeki terörist sayısı 320 iken 2021 yılında ise rakam 150'ye indi. Terör örgütüne katılım 51. Terörle mücadele konusunda bugün siyasetçilerin ders çıkarması gereken dönem 2013-2015 açılım sürecidir. PKK'nın silah bırakması beklenirken yurt içinde psikolojik üstünlük kazandı ve siyasi şubesi HDP aracılığıyla özerklik ilan etmesi, hendek ve çukur eylemleri, ayaklanmalar gerçekleştirdi. Maddi manevi sonuçları çok ağır olan bu sürecin tam ortasında 2014 yılında PKK'ya katılım 5558 iken sürecin bitmesi ve terörle etkili mücadelenin başlamasıyla rakam hızla aşağıya düştü. 2015'te katılım 3884'e inerken 2016'da 703'e, 2017'de 161'e geriledi. 2021 yılı sonu rakamı ise 51 oldu. Bu terörle mücadelede etkili mücadelenin en önemli göstergesidir. Teslim olan katılımın 4 katı. Gerek operasyonlarda gerekse ikna yoluyla teslim olan PKK'lı terörist sayısı 2016'dan itibaren 2000'i geçti. Terörle mücadele ekipleri ve yetkililer 2016 yılından itibaren çocukları, yakınları terör örgütü PKK'ya katılmış 31.587 aileyle görüşmeler yaptı. İkna çalışmaları sonucunda 2016'da 49, 2017'de 135, 2018'de 165, 2019'da 273, 2020'de 243, 2021'de ise 199 olmak üzere toplam 1064 terörist teslim oldu. 2021 yılı sonunda örgüte katılım 51'de kalırken 4 katı yani 199 kişi ikna yoluyla teslim oldu.
PKK neyse HDP o, HDP neyse DBP o. Bunlar terörle mücadelenin sonucunda elde edilen en çarpıcı rakamlar. Bunun yanında 2015'te 2817 olan terör eylemleri sayısının 150 civarına düşmesi, 2020'de 248, 2021'de 183 önemli terör eyleminin engellenmesi gibi başarılar da terörün ülke gündeminden düşmesini sağladı. Ama sahada bu başarıya rağmen demokrasinin simgesi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı, dokunulmazlık arkasına saklanan HDP'li milletvekillerinin terör faaliyet alanına dönüştü. Düşünün, Kürdistan diyen milletvekili sadece 3 oturuma katılmama cezası alıyor. HDP'nin eş başkanı Paris'te öldürülen 3 PKK'lı teröriste meclis çatısı altında saygı duyuyor. Kürt katili terörist Öcalan'dan sayın diye bahsediyorlar. PKK kampında teröristlerle fotoğrafları çıkan milletvekilleri bile devletten maaş almaya devam ediyor. Bir yandan da haklarında Anayasa Mahkemesi'nde kapatma davası sürüyor. Ama onlar demokrasicilik oynamaya, demokrasiyi kullanmaya devam ediyorlar. Öyle ki olası bir kapatma kararına karşı yedek partileri Demokratik Bölgeler Partisi hazır bile. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü tarafından 26 Ocak günü DBP il binasına yapılan baskında PKK, HDP, DBP ilişkisini gösteren fotoğraflar ortaya çıktı. Evet, HDP hakkında kapatma davası var ama öyle anlaşılıyor ki oyun DBP üzerinden devam edecek.